Öncelikle herkese merhabalar. Ben Doktor Hasan İnkaya. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Aynı zamanda şiropraktik yapıyorum. Hamburg'dan katılıyorum. Eşim Elif İnkaya. İki gün çok güzel geçti. Onu, öncelikle onu söyleyeyim.
Geçti.
Hüseyin Hocama çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, hipnoz hakkında tabii doktor olarak daha önceden bir takım bilgilerimiz vardı ama işin bu kadar kolay ve e, öğrenilebilir olduğunu düşünmüyordum. Sağ olsun Hüseyin Hoca sayesinde e, tekniklerini öğrendik.
Gördük.
Bize ne gibi faydalar olacak? Yani doktor olarak birçok faydası olacağını düşünüyorum. Yani hastalarımızda e, sadece tabii böyle bedensel e, kemik ya da bel ağrıları, diz ağrılarıyla gelmiyorlar. Aynı zamanda kronik psikolojik bütün rahatsızlıklı olan hastalıklar, e, hastalarımız var.
Fibromiyalji hastalarımız var.
E, fibromiyalji hastalarımız var. Kronik ağrı çeken hastalarımız var. Altında her ne kadar e, bedensel bir rahatsızlık bulunsa da e, sonuçta psikolojik tarafı olan e, hastalarımız da var. E, sanırım buralarda çok başarılı bir şekilde uygulayabileceğimi düşünüyorum. E, tabii kendi alanım dışında olan e, bir takım takıntı e, hastalıklar olabilir, alışkanlıklar olabilir, bu sigara alışkanlıkları olabilir.
Borderline, uçak korkusu.
E, korkusu olan hastalar var, uçağa binemeyen hastalarımız var, araba kullanamayan hastalarımız var. Bütün bu teknikleri e, yani e, inanmayacaksınız ama iki günde hocamız size öğretiyor.
Evet.
E, Hüseyin Hoca herkese tavsiye ediyoruz.
Çok samimi tavsiye ediyorum.
Özellikle insan olarak çok iyi bir insan. Herkese birebir ilgileniyor. Ee, duruyor.
Öğretene kadar başında duruyor.
Evet, zamanını dakikayı tam tersine boşa geçirmek istemeyen katılımcılar her ne kadar çok pauza yapmak istiyorsa Hüseyin Hocam daha da kısaltıyor. Daha fazla bir şey verebilmek için.
İşte özellikle pratik eğitimini, online eğitimini aldıktan sonra yani çok istekliyiz hipnoz uygulamasına. Çünkü e, inanıyoruz e, verimli olabileceğine hastalarımızda.